Son hani mesajınız ya da çağrınız olacak mı? Onu da almış olalım.
Aa, evet, benim meslektaşlarıma bir çağrım var. Ee, lütfen odalardan umudumuzu kestik, tabip odaları semboliktir diyerek Sağlık Bakanımızla da aynı söyleme düşmeyin. Lütfen oy kullanmaya gelin. Şimdiye kadar bizi temsil eden bir grup yok diye oy kullanmaya gelmeyen yirmi yirmi beş bin hekime sesleniyorum. Artık var. Özgür Hekimler Platformu sizin platformunuz. Eğer gelirseniz Özgür Hekimler Platformu değil, hekimlik kazanacak. Hepimiz hep birlikte kazanacağız. Biz kazanırsak halkımız da kazanacak. Hepinizi pazar günü sabah dokuz ile beş arası Sultanahmet'e oy kullanmaya bekliyorum. Bu tarihi bir sorumluluk. Çok ciddi bir dönemeçteyiz. Yani yirmi üç Nisanların bile kutlanmayacağı dönemeçlere giriyoruz. Lütfen hem ulusal bütünlüğümüze hem de hekim emeğimize ve onurumuza sahip çıkmak için üşenmeyin, şehir dışına gitmeyin, birkaç saatinizi ayırın ve oy kullanmaya gelin.